Evet arkadaşlar, Belmont Park yirmi altı Haziran Cuma günü akşam at yarışlarıyla tekrar beraberiz. Ee, güzel bir çalışma yaptık. Bugün inşallah e, bir e, güzel bir kupon ve güzel bir e, eğer atlar da çıkmazsa ve saçmalamazlarsa e, sevdiğimiz atlar var, sevdiğimiz jokeyler var, saklanmış bazı atlar var. E, onları da yakalıyoruz. Yani şu an için görüş alanımızda olan atlar var. İnşallah onlar e, denk gelir, rast gelir arkadaşlar diyelim. Şimdi hemen bir e, bu Belmont Park'taki hava durumuna bir e, bakalım. Evet, Belmont Park'ta gördüğünüz gibi yirmi iki ile otuz arasında kuru bir e, hava var. Güneşli bir hava var gördüğünüz gibi. E, herhangi bir yağmur beklenmiyor. Bu atlar neden çıkmış onu da anlayamadık bugün. E, neye göre çıkıyor? Rezerv yapıyorlar. iki üç tane aynı atı, bir jokey iki üç atı yazılıyor. Evet, sonuçta e, yaşam devam ediyor tabii. Şimdi hemen görüşlerimize e, geçiyoruz bununla ilgili. yirmi altı Haziran Belmont Park. E, ilk ayak ikinci koşudan itibaren başlıyor. İkinci koşu bir numara Radiant Rhythm. Radiant Rhythm on dört Haziran'daki koşusu süperdi. Irad Ortiz ile bitişe hazır durumda ve favorimiz. üç numara First Appeal. Grubun en kaliteli atı ancak tek eksi altı aydır koşmaması. Etkilenmezse ve Irad izin verirse kardeşi Jose ile, Jose Ortiz onun kardeşi biliyorsunuz, gelebilecek durumda. Yani burada bir numarayı izin verirse Irad, koşmazsa üç numara devreye girebilir. altı numaramız Jack. sekiz, yirmi sekiz Şubat'ta koştu ve şu an Manuel Franco'nun ellerinde. Bu bir ve üç çok kuvvetli bu grupta. altı numara üçüncü Manuel Franco koştuğu için Şubat'tan beri koşmayan bir at bu. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dört ay. on bir numara Teletype on bir Haziran'daki altıncı yıl konu değil ve burada kazanma şansı var arkadaşlar on bir numara. Sürpriz beş numara Cobra Sophie otuz bir Ocak'tan beri koşmayan Safran'ın yolunu bulursa kazanabilir. Dikkat demişiz. yedi numara Atwak yedi Haziran'daki on birinci muamma. Burada sürpriz dikkat. Bakın kırmızıyla dikkat çekildi bu Atvak'a. Ee, bu Atvak e, kesinlikle yarışa gidecek arkadaşlar. Bundan emin olun. Ee, bakalım hemen bununla ilgili görüşlerimize. Atvak burada yedi numara. Kentucky orijin ama olsun. Luis Cardenas biniyor. Daha evvelden bir üç ve ikincilik yapmış zaten. Ve yok etmiş kendini. Dikkat etmek lazım. Burada geliri olduğu söyleniyor tabii ki. Ee, evet. Şimdi diğer koşuya geçiyoruz. Ee, diğer koşuda da baktığımız zaman üçüncü koşu kum koşusu. Burada bin dört yüz metre şartlı. İng-, yukarı İngilizler'de geçiyor. üç ve yukarı İngiliz atları. yedi tane at koşuyor. Hemen buradaki değerlendirmemize geçelim.
İkinci ayak. Burada da beş numara Javelin grubun en, grubun çok üstünde olan Safkan bu son koşusunu Şubat iki bin yirmide yaptı. Etkilenmezse banko dahi olabilir. Irad ile ilk favorimiz. Evet, e, mutlak çalıştırmışlardı tabii. E, o yüzden e, küçük kuponlarda bu tek bile olabilir deniliyor. Bir numara Blue Belt üç Haziran'daki üçüncülüğü çok iyi konumda olduğunu gösteriyor. Burada büyük şansa sahip. yedi numara Tale of Mist on iki Haziran'daki yedinciliği Bazil, burada geliri var. Evet, bu Javelin beş numaraya bir bakalım. Ee, baktığımız zaman o da Kentucky e, Origin. Çok güzel. Evet, dediğim gibi tam e, buna Irad Ortiz de biniyor. Kum. Zaten Irad kumda inanılmaz güzel at koşturuyor Irad Ortiz. Yani bunu tek de atabilir e, küçük kupon yapmak isteyenler. Bilginiz olsun. E, ikinci ayakta, yani üçüncü koşuda Javelin'i tek de önerebiliyoruz ama beş, bir ve yedi de arkasından gelebilir ee, arkadaşlar. Evet, hemen dördüncü koşuya geçiyoruz. Üçüncü ayak. Burada da maiden bir koşu bu. üç ve yukarı İngiliz'de bin altı yüz metre çim pistte yapılıyor. on bir koşu arkadaşlar. Ee, çok tatlı bir koşu bu. Yani bu koşuda belirli bir grup içerisinden bakacağız şimdi. Neye geliyor? Evet, burada da üç tane at birbirini ayırmak mümkün değil. Gördüğünüz gibi çok e, belli, hedefi çok belli bir koşu bu. Burada e, dört numara Barley One. dört Haziran'daki ikinciliği binincilikle eşdeğer. Burada büyük şansa sahip. on numara Antitit Funky Now. dört Haziran'daki üçüncülüğü güzeldi. Irad ile başa güreşecek. Ve on bir numara Valerio. dört Haziran'daki dördüncülüğü tam tatminkar. Usta Jockey ile favorilerden. dört, on ve on bir burada eşit şansa sahip arkadaşlar. dört, on ve on bir. Manuel Franco, Irad Ortiz ve John Velasquez. New York Origin. Gördüğünüz gibi. Bu üçü de e, hedeflemişler bu koşuyu. Bu Stash My Money, bunlar sizi yanıltmasın. Epeydir koşmuyor Stash My Money. E, çok bakın Rider T B A, yani to be, to be advised. E, binici daha bile belli değil. Bu Stash My Money. Rider binicisi bildirilecektir diye yazmışlar. Rider T B A e, binicisi to be advised, yani bildirilecek. Tabi belli değil yani. O yüzden e, bilemiyorum tabii ne çevirecekler bu adamlar orada. E, bilemiyorum ama eğer tabii ki Stash My Money'nin A F G oranı yüksek çıkarsa bunu ekleyin arkadaşlar.
E, o yüzden e, dikkat etmek lazım. A F G oranını daima beklemek lazım tabii ki. Evet, burayı da bu şekilde geçtik. E, yani dört, on ve on bir olarak diğer koşuya geçelim hemen. Beşinci koşuya geldiğimiz zaman şartlı üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre çim. Burada da dokuz at var. E, bu dokuz at e, hemen hemen hepsi New York orijin arkadaşlar. Bakalım değerlendirmemize burada da. Evet, burada da bakın burada şöyle bir ilginç bir notumuz var arkadaşlar size. Şimdi strateji olarak yanlış yönlendirmemek lazım. Ee, bizim kendi gördüğümüzü size aktarmamız gerekiyor. Burada yedi numara Twisted Tom on üç Haziran'da koşan tek atın jokeyi belli değil. Twisted Tom. Bizim tekimiz olacak olan at kötü jokey bindiği takdirde, yani bu at bizim normalde tekimiz arkadaşlar. Ancak kötü jokey bindiği takdirde, ki şu an jokeyi belli değil bu atın. Tüm atların geliri var. Yani bu at eğer yazmazsak bütün dokuz tane atın da geliri var. Zorlayacak bir tek at var. Burada o da beş numaralı Dubs Point. Ee, eğer yedi yazmazsak o zaman hepsini yazmak zorundayız. Hep beraber yediye bir bakalım. Ee, Twisted Tom. Bakın gene Rider T B A, yani e, sürücü to be advised, bildirilecek. Henüz daha belli değil. Twisted Tom'un. Yani böyle bir at, e, bu kadar iyi bir at nasıl e, oluyor da sürücü, şu anda e, sürücüsü belli değil, jokeyi belli değil. E, çok ilginç yani gerçekten. E, bu adamlar Amerika'da neler çeviriyorlar yani. Forever Wicked var. Manuel Franco'nun bir The J Y var. Yani e, hepsini yazmamız gerekecek. Burada bütün hepsinin geliri var. Ama eğer bu at koşarsa e, kesin bu da bahsetmiş olduğumuz beş numara şu. E, bu da Jose Rosario'yla. Yani bu da e, aynen e, koşmadı ama ne zamandır gelir, gelir ve hiçbirisi koşmadı. Sadece arkadaşlar, sadece bu Twisted e, Tom yedi numara Tom on üç Haziran'da koştu ve jockey belli değil. Neyse, siz mesajı aldınız. Ee, eğer yarın Twisted Tom'a bakalım. Ben de düşerim gerekirse bilgiyi e, ona göre. E, bir, bir saat evvelden zaten tekrar bir YouTube'da e, bakın. Orada not düşebilirim. E, ona göre. E, bu şekilde mesajı aldık zaten burada. Hemen vakit kaybetmeden altıncı koşuya geçelim. altıncı koşuda da yedi tane at var. Bu da açık bir koşu bu. Hessonite Stakes'te geçiyor. dört ve yukarı İngilizleri bin iki yüz metre çim. Ee, burada da e, bakın burada ne güzel bütün e, yok. Saddle Lady'nin de yok. İlginç. Yeni çıktı şimdi bu. Normal atlara da jokeyi belli etmiyorlar artık. Enteresan. Evet, burada da şöyle bir e, normalde banko e, bankomuz bu arkadaşlar.
Ee, Hannaş Smile. Normalde bir bank yirmi bir Haziran'da ikinci olan safkan Manuel Franco ile bankomuz. Ancak burada eğer güvenemiyorsanız sürpriz yedi numara Saratoga Treasure'dan e, bekleniyor. bir numarayı zorlayacak tek rakip beşinci ligi kale almadığımız Eric Cancel'la demişiz. Dikkat demişiz. E, buna yarın bir karar verelim bakalım. Çıkacak atlara göre bakalım. bir ve yedi demişiz. Hanna Smile'la Manuel Franco ile. Bakın dokuzunculuk yapmış. Bir anlamı yok yani. Bu dokuzunculuk tamamıyla e, balon. Kesinlikle olmayacak bir şey. E, burada bunu da e, zorlayacak e, tek rakip e, Saratoga Treasure demişiz Eric Cancel'la. Bakın gördüğünüz gibi İngiliz babadan. Böyle bir burada da bir notumuz var. E, bir numara ve yedi numara olarak. Evet, e, son ayağa geçelim. yedinci koşu kum koşusu. E, burada da on beş at var ama inanın buradan kesinlikle bu on on bir ata kadar iner bu. E, çıkan atlarla gece bizim saatle sıfır sıfır otuz altı Türkiye saatiyle maiden bir koşu bin üç yüz metre. E, bakalım nasıl bir değerlendirme yapmışız burada da. altıncı ayak yedinci koşu. Evet, bu da karışık e, gördüğünüz gibi. dokuz numara Mopolka on bir Haziran'da dördüncülüğü süper. Burada ilk şansı veriyoruz. iki numara Vitanza dört Haziran'daki yedinciliği baz alınamaz. Formu yükselen jokeyi Reylu Gutierrez ile büyük şansı var. Çok formu yükseliyor bu Reylu Gutierrez'in. Ee, çok iyi bir jokey o. yedi numara Quintucua dört Haziran'da ikinciliği süper. Burada favorilerden. on üç numara Happy Ill Lil dört Haziran'daki dördüncü güzel safkan hazır durumda. bir numara Kefaliani yirmi beş Ocak'ta son koşusunu yapan safkan bu grubun üstünde olduğu için sürpriz yapabilir. sekiz numara Fundrella dört Haziran'daki dokuzuncuna inanmıyoruz. Burada sürpriz. Benim atım burada Fundrella arkadaşlar. sekiz numara. Diğerlerinin hepsinin geliri var. Ama Fundrella bence bombayı patlatacak son koşuda. E, Fundrella'sız geçmeyin işte kesinlikle. Nerede bu Fundrella? sekiz numara, evet burada Herman. Tam da böyle e, jokey böyle kırk yılda bir kazanan jokey ama gelir yani getirir bunu. Söyleyeyim size. Bakın. E, bence dikkat etmekte yarar var. Fundrella. Cinderella, Fundrella. Evet, e, bir şöyle tekrar edersek e, eğer baktığımız zaman baştan aşağıya. E, evet, yirmi altı Haziran Belmont Park. Birinci ayak bir, üç, altı, on bir, beş ve yedi. İkinci ayak beş, bir ve yedi.
Üçüncü ayak dört, on, on bir eşit şans tanıyoruz biz bunlara. iki, üç ve dördüncülük yapmışlar. Bakalım birbirlerine nasıl kapışacaklar. Dördüncü ayak yedi Twisted Tom veya hepsi ama zorlayacak at. İsterseniz burada beş nolu Dupes Point var demiştik. Veya hepsini yazmanız gerek demiştik. Çünkü atın daha jokey belli olmadı demiştik. Beşinci ayak e, Hannah Smile. E, burada bankomuz normalde Manuel Franco ile. Ben çok güveniyorum. Gelecektir bu at muhtemelen. Ama e, ola ki bir şey olursa güvenmiyorsanız Saratoga Treasure'ı mutlaka yazın derim. Ve son ayakta da dokuz, iki, yedi, on üç ve bir ve sekiz dedik. E, sekizi de ben özellikle e, şahsi önerim size. E, durum bu arkadaşlar. Belmont Park için çalışmamız bu kadar. Dediğim gibi e, akşama doğru tekrardan YouTube'a bir e, bakın. E, YouTube'un altına e, ben eğer çıkan at olursa veya değişen bir şeyler olursa ben yazacağım. Ama öne çıkan atlar bunlar. Yani stratejik olarak bizim size önereceğimiz e, atlar bunlar. Herhangi bir değişiklik olduğunda tekrar ediyorum. Bundan sonra Belmont Park'ı, yani akşam yarışlarının hepsini update edeceğim. E, aldığım son bilgileri size aktaracağım. O, bu e, videonun altında görebileceksiniz bunu. Ona göre bakarsınız. E, lütfen e, üye olmayı ve like atmayı e, unutmayalım. Her şey gönlünüze göre olsun. Bol şanslar diliyorum. E, İstanbul'la ilgili de e, çalışmayı yaparsak, bitirebilirsek e, yayınlayacağız. E, bitiremezsek de artık bir bakacağız yani. Görüşmek üzere.